Doğrudur hocam, çok ağır bir kaza var. Şu an çalışıyorum ben için.
Bir tane kalkıp böyle
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ama sana bizim değil.
Tane araba birbirine girmiş. Birbirlerine kaza. Yani he valla on tane araba birbirine girmiş.
Biz Murat Köprüsü'ne doğru gidiyorduk. E, kazayı yedi yüz sekiz yüz metre ileride gördüm. Ben arabamı sağa çektim, bekledim. Bu araba sürtünerek gelip arabamın üzerine düşmüş. Ailem vardı, bir de ablam, kız kardeşlerim vardı. Toplamda altı araç. Ar- Sadece bu yaralıyı gördüm. Bizim köylüydü. Onunla konuştum, ağır yaralıydı.
Kızıltağ yolunda. Kızıltağ yolu var ya.
Abi hadi lütfen. Kolaylık sağlayalım.
Ölü sayısı üç olabilir. Amin.